Her gün biraz daha çalış, biraz daha sabret, biraz daha öğren. Bu küçük adımlar büyük başarıya dönüşür. Yorgunluk seni durdurmak için değil, dinlenip yeniden başlamak için gelir. Motivasyon gelmesini bekleme. Harekete geç. Motivasyon arkandan gelir. Her sabah yeni bir fırsattır. Dün yorgun olabilirsin ama bugün yeni bir başlangıç yapabilirsin. Başlamak zor. Devam etmek daha zordur. Ama başarmak bütün yorgunluğu unutturur. Küçük bir adım bile ilerlemedir. Durmaktan iyidir. Yorgunluk ruhuna değil, bedenine aittir. Kalbin güçlü olursa beden de ayağa kalkar. Dinlenmek pes etmek değildir. Sadece yeniden güç toplamaktır. Unutma, zirveye ulaşanlar da senin gibi defalarca yoruldu ama asla pes etmedi. Yorgunluğunu aşan başarısına kavuşur. Bu videodan sonra belki hayatında bir şey değişecek. Sen de başkalarının hayatına ilham olmak istersen videoyu beğen. Ve yeni yolculuklarda görüşmek için abone olmayı unutma.